Artan hayat pahalılığından güzellik ve bakım da nasibini aldı. Asgari ücrete gelen zamla birlikte Eskişehir'de kuaför, berber ve güzellik hizmetlerine de yüzde otuz oranında zam yapıldı. Yapılan bu zam herhalde en çok biz kadınların kalbini kırdı diyelim. Efendim, artan maliyetler karşısında esnafın ayakta durabilmesi için zamın kaçınılmaz olduğunu belirten Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Gürdal Sarıkaya güncellenen tarifelere yönelik de bilgi verdi. Ekranlarınıza getiriyoruz.
Eskişehir'de berber, kuaför ve güzellik hizmetlerine zam geldi. Artan maliyetler nedeniyle tarife fiyatlarında yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında düzenlemeye gidildiğini belirten Eskişehir Berberler, Kuaförler, Güzellik ve Dövmecilik Odası Başkanı Gürdal Sarıkaya, yapılan artışın esnafın ayakta kalabilmesi için zorunlu olduğunu vurguladı.
Biliyorsunuz ki e, bizim asgari ücret artışında senede bir defa tarifelerimizde zamlarımız oluyor. Evet, iki bin yirmi altı e, tarifelerimizde zamlar bir halde çıktı. Burada e, kullandığımız ürünlerimize, jölemiz, spreyimiz, boyamız, kimyasal ürünlerle çalışıyoruz. Bunun yanında su faturalarımız olsun, elektrik faturalarımıza gelen zamların ve e, son toplantılarda dile getirdiğim gibi son bir iki senedir afaki kira artışlarımızın bizi çok bunalttığını ve son zamanlarda da vergi artışlarımız da var. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar. Hem vergilerimiz artıyor, aynı zamanda katı atık vergimiz oldu ve bundan sonra ulusal bayramlarda da esnaflarımız vergi verecek çalıştıkları zaman. Bunun için de esnafımızın ayakta kalması için biz de e, ufak da olsa bir tarifelerimize zam yaptık.
yüzde yirmi beş ve yüzde otuz oranında zam yaptıklarını belirten Sarıkaya, güncellenen tarifelerle ilgili bilgi verdi.
Tarifelerimizde yüzde yirmi beş ve yüzde otuz oranında zam yaptık arkadaşlar. Burada çok e, fazla bir zam değil. Bayan kuaförlerinde, erkek kuaförlerinde aynı, güzel uzmanlarında da yani yüzde yirmi beş ve yüzde otuz oranında tarife fiyatlarında değişiklik oldu. Yani fazla bir zam artışı olmadı.
Sarıkaya, güncellenen yeni tarife ile birlikte erkek ve kadın saç kesiminin üç yüz liradan dört yüz elli liraya çıktığını söyledi.
Yani üç yüz liraydı, dört yüz elli oldu. Yıkamayla beraber. Yani kadınlarda da aynı şekilde oldu. Yani burada şimdi e, bu haberlerde de şu çıkacak arkadaşlar, kesinlikle altını çizmek istiyorum. Bizim mesleğimiz kesinlikle bir makas bir tarak değil. Genelde bu şekilde müşterilerimiz değerlendiriliyor. Ben dahil olmak üzere bizim e, çocukluğumuz, yani on üç yaşında mesleğe başlıyoruz. Parklarda kayarak ve sallanarak geçmiyor. Biz on üç yaşından beri çalışıyoruz ve meslek sahibi olup dükkan sahibi oluyoruz. Şu anda dükkan sahibiyiz ama e, bizim meslek grubumuzun düğünümüz, cenazemiz, bayramlarımız hep yarımdır arkadaşlar. Aile oturmalarımız hep yarımdır. Ondan dolayı sadece bir makas tarak değil, uzun bir emeğin karşılığı, sanatın ve sanatkarın biliyorsunuz rakamı belli olmaz. Yılların tecrübesinin karşılığını müşterilerimizden alıyoruz ve bunu da müşterilerimize yansıttığımızı ve müşterilerimizin de bu hizmetlerden memnun kaldığına eminim. Rakamlar çok afaki değildir. Bunu da anlayışla karşılayacaklardır.